Hepinize merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün ee, çok farklı bir desteğiyle geldim. Acayip farklı bir deste. Bugünkü e, amacımız rakibi kışkırtmak, bayağı kışkırtmak. Yani bu desteğiyle kışkırtacağım arkadaşlar. Zaten özellikle şu favorim şüpheli çalı. Arkadaşlar rakibi çıldırtacağım. Çok sakin oynayacağım. Bu arada biz e, on dokuzuncu arenaya geldik. yedi bin kupa
Nice.
olduk. Yani çok güzel ilerliyoruz. on iki level olduk. Yani iyi yerlere geleceğiz inşallah desteklerinizle. Ee, şey kişisel hayatımdan da ha, örnek şey verecek olursam, detay verecek olursam arkadaşlar kafamı duvara vurdum. Son zamanlar iyi değilim. Yani sosyalleşemiyorum bu aralar. Doğru düzgün bir arkadaş çevrem yok maalesef. Neyse şimdi bir el atalım. Şimdi çıldırtmaya çalışacağız rakibi. Şu şey bizde de var. Duvar kağıdım ne oluyorsa artık. Şüpheli çalıyı gönderdim arkadaşlar. Sizler nasılsınız? Nasıl gidiyor? Okul nasıl gidiyor? Lise hayatı, ortaokul veya hangi eğitimdeysiniz şu an nasıl gidiyor? Arkadaş çevreniz nasıl? Yorumlarda bir konuşalım ya, iletişime geçelim. Arkadaşlar direkt yorumlara dönüş yapıyorum.
Vay amına koyayım. Vay amına koyayım.
Ne yazarsanız dönüş yapıyorum. Yani yorum yazabilirsiniz. Abone olursanız çok mutlu olurum bu arada. Paylaşırsanız da çok güzel olur. Şu an ne yaptı anlayamadım ama bizim amacımız kışkırtmak. Çok güzel. Goblin çetesi. Goblin çetesi şöyle güzel özelliği var arkadaşlar. Savunmada da saldırıda da çok iyi bak. Saldırı. Saldırı ediyorum. Bak izle şu an. Bak ne güzel bak. on numara beş yıldız. Hmm, bu kötü oldu. Çok enteresan kartlar çıkmış. Mesela benim şu an o attığı şey benim şeyimi öldürdüğü kadar, yani karakterimi öldürdüğü kadar, barbarları öldürdüğü kadar gobline çeviriyor. Çok ilginç değil mi? Benim çok garibime gitti ya. Şöyle şüpheli çalıyı gönderelim. Gelsin bakalım.
Şöyle biz ikinci kulemizi de açalım. Hani bence şu an çok güzel ilerliyoruz. Yani hiç hatamız yok diyebilirim. Aşırı iyi ilerliyoruz. Şu an var ya çıldırdığına yemin edebilirim. Bak çok güzel aldık. Hadi sizin için üçleyelim. Evet üçledik. Gördünüz arkadaşlar çok basit bir şekilde üçleyebiliyorum. Kusura bakma Francesco. Ya seni ezdik, parçaladık ya. Seni parçaladık. Paramparça ettik ki paramparça. Mızraklı Goblin. Stacıva, Stacıva'da da suyu. Arkadaşlar Royal Pass da ileride satın alacağız. Ee, şu an ee, şu an almayacağız ama ileride satın alacağız. Daha yerlere gelirsek çok şey yapacağız inşallah. Bizlerin desteği çok önemli. Şöyle. Baksana ya ne güzel bak. Her türlü rakibi çıldırtabiliyorum. Hmm, bu kötü oldu. Vur bir tane. Hadi bakalım. Şu an bence kafayı yedi. Yani ne alaka diyeceksiniz. Şu an can farkı da var bak. bin dokuz yüz seksen dört benimkisi üç bin yirmi altı. Ya bayağı fark var. Şu an savunma yapsam bile şu an bayağı öndeyim yani. Şöyle. Arkadaşlar Tomruğu var ama şu an Tomruğunu kullandığı için böyle şeyler kullanmam çok normal bence. Hmm, bu kötü oldu. Neyse bekleyelim. Barbarları yollayacağım da.
Hadi bakalım. Nasıl ya? Şüpheli çalı tomrukta açılıyor mu? Çok ilginç. Neyse ki aldık. Yani muhteşem bir deste oluşturdum. Şu an gerçekten var ya, top seviye bir deste. Bak. Patır patır indiriyoruz. Bak leveli falan hiç önemli değil destenin. Deste muhteşem. Al kopyala direkt oyna. Tak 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 indir, tamam mı kardeşim? Hemen hızlı bir şekilde bir elde atıyoruz. Bak üç diyoruz, iki diyoruz, hiç sıkıntı değil. Arkadaşlar bak altı bin kupaydık. Daha geçen hafta yedi bin kupa olduk. Yani aşırı hızlı ilerliyoruz. Yani tamam on üçüncü levelden sonra on ikinci levelden sonra zor gelişeceğiz ama en azından kupamız artacak. Biz sekiz bin kupaya çok rahat ulaşırız. Yani dokuz bin on bini bilmem ama sekiz bin kupaya ulaşırız. Çok güzel yerlere geleceğiz. Yani sizin desteğiniz burada çok önemli gerçekten. Bak, bak bu kötü oldu. Bak bu kötü oldu. Şimdi şöyle bir savunma yapalım. Bu kötü oldu. Kötü bir başlangıç oldu ama halledecek. Halledecek be kardeş. Bak yine açıldı. Neyse. Çok kötü oldu ya. Böyle beklemiyordum. Neyse sakin kalalım. on üç level bu bu arada yani. Şöyle barbarları gönderdim. Arkadaşlar kaybetme olasılığımız çok yüksek bu oyunda. Ee, beklediğim gibi gitmiyor. Bakalım ne olacak. Değişebilir yani her şey. Her şey değişir, değişir bir anda. Çok güzel. Hadi bakalım. Hadi, hadi. Aç onu. Hadi bir daha. Aç. Hayır, hayır, hayır. Bunlar kötü oldu ya. Hadi vur bari, bir tane yok olmadı. Tomruğa açıldığını yani bilmiyorum, şok oldum. Bu bizim çok büyük bir dezavantajımız oldu. Neyse şu an bence çok iyi gidiyoruz. Yani toparlayabiliriz. Bir kule alan bitirecek abi. Bir ilk kuleyi alan bitiriyor. Ben bunu anladım. Hayır hayır hayır.
Hadi vurun. Çok kötü oldu bu. Bu acayip kötü oldu ya. Hayır ya, şu tomruğu kullanmasa var ya. Abi yeter, sürekli aynı döngüye giriyoruz ya. Tomruğu kullandıktan sonra artık şey yapacağım. Başka çarem kalmadı. Hı, tomruğu kullandı. Hayır hayır hayır. Hayır hayır. Gerçekten gidip alıyorduk. O kuleyi alıyorduk. Olmadı. Neyse arkadaşlar, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Takipte kalın. Paylaşın. Yorum yazın. Yorumlara geri dönüş yapıyorum. Bay bay.